Çok salak değil mi ya? Annem ördü. Yeni ofisim için. Canım o benim ya. Canım. Nasılsınız? Bu laf da iyice ağzıma yapıştı ha. Bazen Malatyalılık pek işe yaramıyor. Şimdi yalan yok. Ben de bazen böyle oturup param olsaydı ne yapardım? O parayı ben neye harcardım diye düşünüyorum. Bir de Cem Yılmaz'ın o şovunu da izledim. Yalan yok yani. Orada kendisi de bahsediyordu ya böyle param olsaydı ne yapardım falan diye. Yani benim aslında çok sıklıkla düşündüğüm bir şey bu. Çünkü bak tam da burada itiraf olsun size. Yazın bir kenara. Gerçekten bir gün nasıl olacağını bilmiyorum. Ne zaman olacağını bilmiyorum. Ne kadar para çıkacağını bilmiyorum. Ama gerçekten bir gün bana para çıkacak. O hissiyatı var ya, böyle anlatmak imkansız. O yüzden böyle ne zaman arkadaşlarla falan bir araya gelsek oturup o parayı nasıl harcardık veya ilk geldiği zaman nasıl bir yol izlerdik diye az plan yapmış değiliz. Yani olur da bir gün bana para çıkacak olursa gerçekten, yani öyle hani bir tüpçü mucizesi olursa en azından ne yapacağımı biliyorum kafada. Şimdi böyle düşünüyorum ama benim babam da, babaannem de, dedem de, yani aslında ailedeki bir sürü insan bu şekilde düşünüyormuş zamanında. Biraz genetik bir şey. Şimdi araya genetik ve kan girince doğal olarak bu tür kehanetlerde bir gerçeklik payı olabiliyor. Ama şimdi sizi bununla yormayacağım tabii. Başka zaman başka şeylerde konuşuruz. Geçenlerde bir tane video gördüm YouTube'da. Kız şeyden bahsediyordu. Param olsa bile harcamayacağım şeyler. Ha dedim, ne kadar güzel bir konu bu. Önce bir düşündüm. Acaba benim param olsaydı ne almazdım diye. Genellikle işte böyle para çıkarsa şunu alırım bunu alırım diye konuşuyorum falan ama yani gerçekten para çıkarsa ne almazdım diye hiç düşünmemiştim. Mesela yalı falan almazdım kesinlikle. Ne saçma şey. Ne yapacağım yalıyı götüme sokacağım. Ama böyle başka başka şeyler de geldi aklıma. Bugün biraz ondan konuşacağım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun. Instagram falan. Biraz arkayı toparlamaya çalıştım. Bilmiyorum belli oluyor mu? Daha hiçbir şey oturmadı çünkü hala param yok. Şimdi çok kısa bir liste çıkardım. Param olsaydı ne almazdım diye. Sonra sizden gelen cevapları da okuyacağım. Size sormuştum salı günü Instagram'da. Bu arada üç bin kişi böyle bir azalıyor, bir çoğalıyor, üç bini tamamlıyor, geri düşüyor. Yine de çok teşekkür ederim hepinize. Arada hesaplarını sabah kapatıp akşam açanlar var biliyorum. Hmm. Ben sahte hesaplardan takip edilmeye alışmış bir insanım. Yani özellikle lilotv o şekilde. Magazini merak eden bir tayfa var ama bunu kendi hesaplarıyla takip etmiyorlar falan. Param olsaydı ilk ne almazdım biliyor musunuz? Varaklı dekorasyon. Bakın kimseyi aşağılamıyorum, tamam mı? Herkesin zevki kendine. Ama böyle bir yerde varak görünce varak varak bağırasım geliyor. Yani bir insan neden o kadar çok varak kullanır ki her şeyde? Göt kadar üç artı bir evin var senin. Yani üç artı bir diye büyük olduğunu düşünmeyin. En fazla yüz metrekare falan ev. Yani sen neden her yerine varak koyarsın ki onun? Ne amaçla? Hiç de güzel durmuyor ki be. Ne bileyim. Yani böyle varaklı evlere de çok fazla gittiğim söylenemez. Ama böyle pek mantıklı gelmiyor bana ya.
Bilmiyorum, size geliyor mu varak? Zannetmiyorum, arada bazıları varak sevmediğini söylemişti. Rezidanslı ev de almam biliyor musun? Eskiden olsa alırdım. Belki bir sene önce falan olsa alırdım. Çünkü o zaman çok mantıklı geliyordu. Yani çok fazla dışarı çıkmayan bir insan olarak Ankara'da böyle bulunduğum apartmanda her şeyin olması mantıklı geliyordu ama artık gelmiyor. O kadar çok ev ilanı gördüm ki belki o yüzden iğrendim, bilmiyorum. Hiçbiri de güzel değil. Hiçbirinin kat planı bir boka benzemiyor. Pek mantıklı gelmiyor bana açıkçası. Şu an mesela param olsa bahçeli bir ev alırım. Eskiden de onu istemezdim. İnsanlar değişiyor demek ki zamanla. Almayacağım başka bir şey. Lüks araba. Lüksten kastım ne? İşte ne bileyim Maserati falan. Almam yani. Param olsa da almam. Lüks araba biraz mantıklı gelmiyor bana açıkçası. Ama şimdi lüks dediğimde bazılarına hiç lüks olarak da gelmeyebilir. Mesela Mercedes bazılarına hiç lüks olarak gelmiyor. Bana göre Mercedes lüks, Volvo lüks yani. Hiçbir arabam olmadığını düşünecek olursak Picanto bile lüks bana. Diyelim ki yarın elime öyle bir para geçti. Gerçekten gidip şöyle bir Mustang falan almam. Aynı şekilde motosiklet de almam. Eskiden olsa alırdım. Motor ehliyeti bile almıştım bir gün motosikletim olur diye ama şu anda gerçekten çok mantıksız geliyor. Hem verdiği o gürültü kirliliği, hem tehlikesi hem de yaktığı yakıt, bilmiyorum ya. Çok gereksiz geliyor. Allah affetsin. <laughs> Aranızda sevenler vardır eminim. Eskiden ben de severdim. Mesela şey alırım. Şu üç tekerli elektrikli küçük motorlar var ya. Böyle bir ara Panora'da falan da çekilişi olmuştu. Böyle herkes dalga geçmişti. Geçen sene Mini Cooper veriyordunuz. Şimdi düşe düşe bunlara mı düştünüz diye. Heh, işte onlardan alırım bak. Böyle onunla her yere gidilir gibi geliyor bana. Yani en azından gitmem gereken yerlere gidebilirim. Mesela markete falan. Spor salonuna. Yeter. Hele bir de düşün şöyle bir yazlık yerde yaşadığını falan. Daha ne olsun? Biraz da kıyafetlere gelelim. Çoğu insanın Gucci sevmediğini biliyorum. Cevaplarda çok fazla Gucci vardı. Kesinlikle Gucci almam. Param olsa bile Gucci almam diyen vardı. Açıkçası ben size katılmıyorum. Ben param olsa Gucci alırdım. Kemerlerinden alırdım. Kemerleri çok güzel duruyor Gucci'nin. Bilmiyorum. Veya böyle ufak tefek aksesuarları da güzel oluyor. Ne bileyim işte cüzdan, kartlık falan. Ama ben de yani böyle beyaz bir pamuklu tişörte altı yüz euro falan vermezdim. Yani sırf markası var diye bir şey almazdım. Ama ben kendimi biliyorum. Eğer cebimde öyle bir para olsaydı ihtiyaç diye gider alırdım ben onları. Biliyorum yani hani ihtiyaç diye gidip Burberry'den böyle beş tane farklı trench coat alırdım. Yani böyle tasarımcıların yapmış olduğu bazı şeyleri falan alırdım belki ama bazı çantaları almazdım ya. Yani üstüne para verseler kullanmayacağım çantalar var dışarıda. Şu bir tane Tal Rasha'nın mezarındaki kurtçuklara benzeyen bir çanta var. Anlatabiliyor muyum? Öyle şeyleri hayatta kullanmazdım ben. Aynı şekilde Dior Saddle'ı da kullanmazdım. Herkes bayılıyor ona ama ben ilk çıktığı günden beri hiç sevmedim. Hiç hoş durmuyor. Gözüme hiç böyle sıcak, samimi gelmiyor. Param olsaydı kesinlikle almazdım.
Ben yazıyorum buraya. Param olsaydı almazdım dediğim başka bir şey daha var. Bana kızacak bazıları. O da Bitcoin veya diğer coinler. Ya o tür şeyler hiç mantıklı gelmiyor bana. Hiç sıcak gelmiyor. Böyle sanki ortada bir yerde cortlayacak bir sistem varmış gibi geliyor. Yani birileri böyle senin paranı alıp kaçacakmış gibi geliyor. Ama bu işten çok büyük paralar kazanan insanlar var. Bunun farkındayım. Sadece bana göre değil. Ben almazdım muhtemelen. Aynı şekilde param olsaydı almazdım dediğim başka bir şey daha var. O da pırlanta, elmas. Almazdım. Yani nasıl şartlarda falan çıkarıldığını bilirsen, düzgün yerlerle anlaşmış şirketlerden çıkarılanları kullanırsan bir sorun yok falan diyorlar ama genel olarak bana pek böyle sıcak gelen bir şey değil elmas, pırlanta falan. Gerçi genelde de çok fazla böyle takı takan bir insan olmadığım için elmas bana çok sıcak gelmiyor. Param olsaydı da almazdım. Ayrıca ufak bir not olsun, o televizyonda gördüğümüz bütün elmas reklamları şifre. Kesin bir şey anlatıyorlar onlar birbirlerine. Son olarak asla alışverişini yapmazdım dediğim bir şey cins kedi. Yani biliyorum aranızda bazı insanlar böyle farklı cinslerden hayvanları çok seviyor ve onları böyle hayatınıza katıp benimsemek istiyor olabilirsiniz. Ama ben açıkçası böyle hani para verip Hm, ben bu kediyi alıyorum demezdim ya. Yani param olsaydı da demezdim. Şimdi gelelim siz neler söylemişsiniz. Arada çok güzel cevaplar var çünkü. Aranızdan tenis eteği diyen var. Hmm. Çok gereksiz bir şey hakikaten. Bel Delfin'in banyo suyu diyen var. O da bir şey mi? Osuruğunu satıyor millet dışarıda. Biriniz de Kanye West'in tasarladığı ayakkabılardan almam demiş. Kesinlikle katılıyorum. Ben de almam. Hiç aklıma bile gelmezdi açıkçası. Bambi the Little Weasel şunu söylemiş. Volkswagen Passat almam. Ben de almam. Ne yalan söyleyeyim yani. Passat ne ya? Yani tamam lüks araba almayacağız dedik de Passat da almam yani. Pahalı makyaj ürünleri, altın çok pahalı kıyafetler. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben pahalı makyaj ürünleri de cilt bakım ürünleri de alırdım. Yani belki o Shay Mitchell'ın da kullandığı altından göğüs maskesini falan almazdım. Ama böyle Tata Harper falan alırdım herhalde. Parayı buldun tabii soruyorsun Dilara demiş birisi. Vallahi bulamadım. Parayı bulamadım yani, yalan yok, para mara yok. <laughs> Geçen birisi süslü sözlüğe de yazmış. Parayı Lilo T V'den kırınca falan diye. <laughs> Hangi parayı kırdım ben? Ne para kırmışlığımı gördünüz. Daha geçen gün çay ocağında çay içiyordum. Orijinal Converse diyen var. Niye acaba? Neden orijinal Converse almazdın ki? Ben çok seviyorum mesela. Eskiden beri sevdiğim şeyler. Yani üç tane Converse'im var. iki tanesi inanır mısınız iki bin altı senesine kadar gidiyor. Ve sapasağlamlar. Hiçbir şey de olmadı yani. Mesela ben şeyi almazdım. Birkenstock. Değmez ya. Hem çirkin hem bilmiyorum yani kimsenin ayağında da güzel durduğunu görmedim açıkçası. Çok özür dilerim. Hem de o kadar para veriyorlar ona. Harun şunu söylemiş. AirPods. Beats dururken onu almam demiş. Vallahi ben Beats bile almam açıkçası. Beats de kullanmazdım ben be. Beats'e vereceğim parayı başka şeye veririm. Daha güzelleri var Harun. Beats'le kendini sınırlandırma. Balenciaga mavi kapak küpe. Ne ki o ya? Balenciaga mavi kapak küpe.
Allah, bu ne lan? Bu ne? Gerçek mi bu? Gerçek mi bu? Ay bir de bitmiş bittiği yazıyor yanında. Yok satmış. Görmez olaydım. Tüh. Ben de burada salak salak nelerden bahsediyorum. Butikten elli T L'ye alabileceğin ama Zara diye beş yüz T L olan bluzlar, keriz olmayalım. Butikten elli liraya bir şey kaldı mı bilmiyorum ama zaten param olsa niye gidip Zara'dan alayım Allah aşkına? Zevksizlik örneği ya. Cırtlak renk abiye denmiş mesela. Var ya, önceden de konuşmuştum doğum günü videosunda. Şimdi hiçbir şekilde abiye almam zaten. Hani cırtlak rengini geç, normal renkte de almam. Şimdi böyle diyorum ya, kesin almam gerekecek ha. Bir düğüne gitmem gerekecek çünkü bu sene. Almayacağım ama kendi kendime söylüyorum, almayacaksın. Deva Aydın Tofaş demiş. Yalnız Deva Aydın neden param olunca Tofaş alayım ki zaten? Yani param yokken de almam, varken de almam. Hmm. Biraz düşünelim bunu. Chanel el kremi diyen var. Açıkçası ben alırdım herhalde. Ben el kremi seven bir insan olduğum için özellikle böyle değişik kutuları falan olanları, bunda olduğu gibi muhtemelen alırdım ama siyah olanını alırdım, beyaz olanı değil. Ben kendimde o potansiyeli görüyorum. Ya var ya, böyle boş boş muhabbet ediyoruz ama aslında bu tür şeyleri düşünmenin ileride böyle insanların kendi standartlarını belirlemesinde çok faydalı olabileceğini düşünüyorum ben. Aslında böyle moda diye veya trend diye bize kaktırılan o kadar fazla şey var ki. Hani şöyle biraz geri çekilip ulan param olsaydı da aslında almazdım bunu falan diyebileceğimiz şeyler arttıkça elimizdeki şeylerin kıymetini daha çok anlayabilir miyiz acaba? Neyse, sizin de aklınıza geliyorsa param olsaydı kesin şunu almazdım dediğiniz bir şey, aşağı yorum olarak yazın. Bence bu muhabbeti biraz daha sürdürelim. Neden olmasın? Neyse, bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.